Hadi bakalım. Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Fatma. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır beklediğiniz ev alışverişi videosu geldi. Hafta sonu İzmir'deydim. Bayağı eksiklerim vardı. Onları aldım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eksiklerim demeyeyim. Aslında eksik benim için. Çünkü bu ev dubleks olduğu için altta ve üstte ayrı iki mutfağım var. İlla eksikler oluyor ve dubleks evde yaşayanlar bilir bence. Mesela bir tane ürün de yetebilir. O şekilde de kullanabilirsiniz. Ama üst kattan alt kata, alt kattan üst kata bir şeyler indirmek, taşımak bana çok zor geldi. O yüzden böyle kesme tahtası, işte bıçak, kahve fincanı, kahve yanı fincanı, her şey alt üst ayrı olsun istiyorum. Üst katta daha çok biz kendimiz yaşıyoruz. Alt kat misafirlik. O yüzden eksiklerim vardı. Onları almaya gittim. Öncelikle şunu söyleyeyim ki yoksa bana ne çok alışveriş yapıyorsun, alışveriş bağımlısısın diyebilirsiniz. Evet, alışveriş yapmayı çok seviyorum. Durumum olduğunca istediğim şeyleri almaya çalışıyorum. Alışveriş yapmak beni mutlu ediyor. Ailemizde ve beni etkileyen bir durum yok. <laughs> Maddi manevi. Umarım sizi de rahatsız etmiyordur. Ediyorsa hiç izlemeyin şimdiden. Alışveriş severler beni <laughs> takip etsin. Ev alışveriş videosunda dediğim gibi bayağı böyle isteyenler oldu. Ev turu kadar demeyeyim de bayağı isteyen vardı. Aslında bunların bazılarını bir önceki vlogda birlikte aldık ama hepsini göstermem imkansızdı. Hatta hiçbirini neredeyse gösteremedim. O yüzden şimdi hepsini göstereceğim. Öncelikle Ikea'dan bolca alışveriş yaptım. Ikea'yı çok seviyorum. Ikea'yı sevmeyen yoktur bence. Yani hiçbir şey almayacak olsam bile orada dolaşmayı çok seviyorum. Oradan eksiklerim vardı. Onları aldım. Şöyle Ikea'lardan başlayalım. Öncelikle kapı önü paspasını diğer evde bırakmışım. O yüzden burada yeni bir kapı önü paspası yoktu. Almadık da. Yeni aldım. Şöyle Ikea'dan dümdüz, sade, biraz büyük bir kapı önü paspası aldım. Yeni gelinler gibi harfli falan almak <laughs> istemedim açıkçası. O yüzden Ikea'nın düz böyle jüt halı gibi olanlarını tercih ettim. Şu Amerikan servisler çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Niye? Şöyle söyleyeyim. Kumaş olanları makineye atıp yıkıyorsunuz. Bunları direkt siliyorum veya elde yıkıyorum. Çok pratik oluyor. Günlük olarak genelde biz Burak'la bunları kullanıyoruz. O yüzden bunlardan iki tane aldım. Bende böyle çeşit çeşit renk renk var. Bu da böyle tam orada üst kattaki renklere uyacağını düşünüyorum. Şu an beyaz bir koltuk var ama o değişecek. Başka bir karar verdim ve rengarenk bir koltuk aldım. Oraya geldiğinde Instagram'dan paylaşacağım. Beni takip etmeyi unutmayın. Sonrasında bulaşıklık olarak şöyle bir şey aldım. Bulaşık ne deniyor buna? Örtüsü mü? Minderi mi? Bulaşık bezi değil. <laughs> Yani kurutma bezi de diyebiliriz. Bulaşıkları hemen yıkayıp kurutup sonra kaldırıyorum dolaba. O yüzden böyle bir bulaşıklık sürekli tezgahta dursun istemiyorum üst katta, adada. Böyle daha tertemiz, hatta böyle hiç deterjan, sünger bile olsun istemiyorum tezgahta. Bu ara öyle hissediyorum. O yüzden bunu aldım. Hemen kuruduğunda da kaldıracağım. Sürekli tezgahta duracak bir şey olsun istemedim. O yüzden böyle kurutmalık almadım. Şunlardan aldım. Bunları biliyorsunuzdur. Böyle cipslerin, pirinçlerin, her şeyin, bakliyatların ağzına kapatabileceğiniz, kurumamasını sağlıyor, bayatlamamasını sağlıyor. Ben böyle birkaç, biri mesela 11 santim, biri 6 santimmiş. Küçükler için, büyükler için. Kimyon, karabiber küçücük oluyor ya. Böyle bunların ağzını çıtlatıp kapatabiliyorsunuz. Bayatlamıyorlar. Sonrasında şu kesme tahtasını da çok beğendim. Bakın tertemiz. O yüzden bunu aldım böyle Ikea'dan. Şöyle ayırayım bari yukarı gidecekleri. Sonrasında Elis Toş'uma şunu aldım. Açalım bunu da. Ikea'nın böyle çocuk kısmında çok güzel oyuncaklar falan oluyordu ama yoktu. Nedense çoğu üründe stok bitmişti bu arada. Anneme böyle hemnes yatak alacaktık. Koltuk, kanepe, yatak gibi. Kendime makyaj masama bir sandalye alacaktım. Yoktu. Bunlar da böyle kapaklı. Siz kendiniz de kullanabilirsiniz. Makyaj malzemesi bile koyabilirsiniz veya ofiste düzenleyici olarak kullanabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Ben Eliz'in tokalarını, küçük eşyalarını koymak için aldım. Ama böyle gerçekten dolap içlerinde bile bence çok güzel olur. Bunların renklileri oluyordu. Onlardan alacaktım ama dediğim gibi kalmamış. Çok sesli konuşmuyorum. Eliz uyuyor şu an, o yüzden. Yoksa bağırabilirdim. Umarım ışık güzeldir. Böyle önümde koltuk olduğu için hem perdeyi açtım hem de şu ışıkları açtım. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. İlk kez bu odada video çekiyorum. Beni uyarın. Başka şöyle şunu çok beğendim. <laughs> Rengi çok tatlıydı. Anneme de kendime de aldım. Şöyle çitilemek için derzleri falan güzel olur yerleri. Banyoda kullanabilirsiniz, balkonlarda kullanabilirsiniz. Bundan aldım. Sonra bitki olayına girdim ben. Eski evimde de bana o kadar çok şey diyordunuz ki Fatma artık hani bitki al, bitki al, işte bir yeşillik istiyor bu odaya, bir yeşillik olur bu odaya. Büyük bir yapay bitki aldım. Bir de şöyle şunun duruşunu gerçekten çok beğendim. Balkonda falan kullanırım diye düşünüyorum. 2 tane balkonum var. İlla birilerinde kullanırım veya antrede, bilmiyorum, deneyeceğiz. Bunlardan aldım.
Şunlar zaten benim en çok kullandığım düzenleyiciler. Mutfakta, çamaşır odasında her yerde kullanıyorum. Çok iyi oluyor. Bunlardan 2 tane aldım. Bir de Ikea'nın şu sabunlukları yeni çıkmış. Bayağı güzel. Bulaşık deterjanı koyabilirsiniz. Yani her şeyi koyabilirsiniz. Ben şimdi bir sürü sabunluk aldım. Neyi nereye koyacağım bilmiyorum. Deneyip göreceğim. Bunun biri anneme. Onu hemen ayıralım. Sonrasında bir de peçete aldım. Bu peçeteyi de çok beğendim. Tam böyle şeylik değil mi? Kahvaltılık. O yüzden bunu aldım. Tamam. Gelelim diğer bir alışverişimize. Şunu hemen göstereyim. Çünkü bunun içinde çok bir şey yok. Şunları Ikea'da ben ilk kez gördüm. Bitki tarafına çok bakmadığım için. Şunları şöyle birbirine geçireceğim. Şöyle kancaları var. Altına da belki bir şey alırım. Balkonda benim klima motorum görünüyor ve o beni çok rahatsız ediyor. Bunları geçirip böyle 9-10 tane aldım bunlardan. Üzerine atacağım. O motor kapanacak. Balkonları biraz daha böyle yeşillikli, bitkili yapayım istiyorum. Çünkü yani evin içinde de bazılarına çok yakıştırıyorum. Ben kendi evimde çok kullanmayı sevmiyorum ama bazı evlerde bayılıyorum. Balkonları biraz daha o tarz yapmak istediğim için bunlardan aldım. Yine böyle bunları banyolarda falan da kullanmayı çok seviyorum. Minicik saksıları var. Bunlardan aldım. Bunlar zaten vardı benim evde. Bu bu kadar. Bu direkt balkona gidecek. Sonrasında Ikea'dan düzenleyici aldım. Bu düzenleyici bana böyle çok rahat geldi. Mesela deterjanları veya bir odadan bir odaya bir şeyler götüreceğim. Deterjanları falan. Hani günlük kullandıklarımı şuna koyayım, taşıması falan çok rahat diye düşündüm. Bir de şöyle bunların kapakları da oluyor. Kapaklarını almadım. Yine çamaşır odama deterjanlar böyle düzenleme amaçlı kullanmak için bunlardan aldım. Bunları da koyuyorum iç içe. Normalde böyle şeyde falan da kullanıyorum ben bunları. Kilerimde kapaklılarını. Üzerine hani şeffaf oldukları için içerisinde ne oldukları belli oluyor. Çok net görebiliyorsunuz. Kapaklı toz da girmiyor. Çok kullanışlı. Böyle Ikea'dan da alabilirsiniz. Milyoncularda da çok oluyor bunlar. Yine Ikea'da tuvalet fırçam aşağıda mı yoktu? Nerede yoktu bilmiyorum. Bir tuvalet fırçası aldım. Kafam karıştı çünkü böyle banyo sette almadım sıvı sabunlu falan. Tek tek aldım. Neyi nereye koyacağım inanın bilmiyorum. Bunlara bakacağız. Mesela şu baharat setlerini de sevmiyorum artık. İşte böyle hani yeni gelin <laughs> çeyizlerde mutlaka olur ya işte kahve, çay, şeker ve baharatlık. Onları sevmiyorum. O yüzden alt mutfağa böyle sade Ikea'nın baharatlıklarından aldım.
Bunu bir tane aldım sanırım. Biri çıkmadı. Çıkar herhalde. Sonrasında bu mumluk muydu? Yok. Şu küçük çiçekleri koymak için bunu aldım böyle üstüne. Buradan bunu buraya ayıralım. Jacuzzi'me şu kaydırmaz mattan aldım. Çünkü gerçekten kaydırıyor, kayılıyor. Birkaç kez girdim. Eliz'i de sokacağım. Ona oyuncaklar alacağım. Onun rahatı için almam gerekiyor dedim ve direkt aldım. Ikea'daki de çok güzeldi. Bir rengi daha vardı. Ama ben bunu çok beğendim. Şimdi deneriz. Yukarı çıkarım burada. Bir de annem şunları çok sevdi. Böyle hani yağlık, salça falan koymak için buzdolabında veya yine düzenleyici olarak da kullanabilirsiniz. Çok çok güzel görünüyor. Gerçekten de çok kaliteli. O yüzden bunlardan aldım. Plastik. Bunlar biraz daha yumuşak plastiklerden. Sonrasında Ikea'lara devam ediyorum. Yine <laughs> bunu da böyle balkonda da kullanabilirsiniz. Mesela deterjan bez, kuru bez falan koymak için temizleyici delikli. Yine ben böyle çamaşır odasında da beğenerek kullanırım diye aldım ama nerede kullanacağım hakkında çok bir fikrim yok ama şu an balkon olarak karar verdim. Askı aldım havlularımız, bornozlarımız için. Bunun böyle şu asma yerleri uzun olduğu için bunları beğendim gibi. Bunları da buraya yaptırırım. Bir de bakın şunların miniğini buldum ya. Benim gerçekten düzenleyici hastalığım var. Bakın evde bir sürü düzenleyici var ama bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Şunu çok beğendim. Gereksiz pahalıydı ama her yerde pahalı. Yani Linens'te başka markalarda da baktım. Çok pahalıydı. Ama böyle bu teşhir ürünü sanırım. Şurada da bir yapıştırması var. Böyle buna meyve tabakları, işte sabahları peynir tabağı falan hazırlamak için güzel olur diye bunu aldım. Diğer bir baharatlığımız çıktı. Sonra Ikea'dan güzel bir sabunluk buldum. Üçlüydü. Bunu da çamaşır odasına aldım sanırım. Çünkü aşağı banyomda var. Çamaşır odasına aldım. Bakın. Siyah böyle sabunu çok belli ediyor ama çok da güzel görünüyor. Bakar mısın? Böyle koyu gri gibi, siyah gibi. Tepsisi de vardı. Üçünü takım bulunca Zara Home'da falan fiyatlar çok uçuk olduğu için böyle şeyden almak istedim. Ikea'dan şu şekilde çamaşır odamdaki lavaboya koyacağım bunu.
O kadar çok çöp çöp çıkacak ki. Şimdi yine hangi balkona olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bitki aldım. Yapay. Çünkü ben ziraat <laughs> mühendisi olmama rağmen yaşatamıyorum. O yüzden yapay alıyorum. Şöyle. Bunlar çok güzel göründü gözüme açıkçası. Bilmiyorum sizler beğendiniz mi ama ben çok beğendim. O yüzden böyle bitkiler aldım. Bunların saksısı, tepsisi hepsi ayrı ayrı satılıyor. Normalde sadece şu şekilde satılıyor. Bunları biz böyle yaptık. Bunlar da balkonda duracaklar. Burada dururlar muhtemelen. Da yukarıda koyabilirim. Tepsi aldım 2 tane. Çok tatlı görünüyorlardı. Bunu günlük olarak kullanırım. Bu da böyle ahşap. Güzel göründü. O yüzden bunları aldım. Ve benim vazgeçilmezim IKEA poşetler. Ya dışarı çıkarken elinize bir şey koyacaksam veya böyle buzdolabına bir şey atacaksam, buzluğa bir şey atacaksam bunları çok kullanıyorum. O yüzden bunu direkt aldım. Farklı boyutta olanları da var. Benim aldığım 2,5'a 1,2 litre olan da. Sonrasında bence IKEA alışverişimiz bitti. Bitmedi. Bir tane büyük bitki aldım dediğim buydu. Bu da teşhir ürünüydü. Sileceğim bunu. Bunu aldım saksı olarak. Düz beyazları beğeniyordum ama o kadar güzel ahşap ve farklı çeşitli saksılar var ki ben böyle sade istediğim için bunu aldım. Bir de bitki var. Bunun içinde kocaman bir bitki var. Size göstereceğim. Bekleyin. İnanamayacaksınız. Çok çeşitleri vardı. Ve böyle bilemedim. Fiyatları da 1000 lira, 2000 lira, işte 900 lira falan. 900 liralık bir tane beğenmiştim. Ona saksı uyduramadım. Sonra tam çıkarken, kasadayken annem bunu görmüş ve anne Fatma nasıl dedi. Beğendim, tamam alayım dedim. Ve 1900 lira çıktı arkadaşlar. Benimkinin adı Feşka yazıyor. Yani diğerlerine pahalı deyip gidip en pahalısını almak. Artık saksıyı falan da aldım diye şey yapmamıştım. Değiştirmedim, iptal etmedim. Bunları biz mi takıyoruz böyle? Balkona da koyabilirim, antreye de koyabilirim. Hiçbir fikrim yok bunun hakkında. Sadece şu an şurasını görüyorsunuz. Bu bana tam oldu böyle içinde. O yüzden bunu çok beğendim. Burak gelince yaptırayım. O yüzden şu an uğraşmayacağım.
Sonra aldığım diğer bir ürün şu. Ben Amazon'dan renkli bardaklar. Ve renkli bardaklarım var ama aşağıya yukarıya çok yok. Bir de böyle takım olarak aldıklarım genelde bozuldu. O yüzden birkaç tane daha alacaktım. Paşabahçe'ye gittim. İncecik sadece düz camlar var. Bu yıl nedense böyle daha çok renklileri sevmeye başladım. O yüzden gittim ve renkli aldım. 6 tane şu kadehlerden. 6 tane de şu miniklerden aldım. Bunları yukarıda açmaya devam edelim. Şöyle kahvaltılarda, akşam yemeklerinde güzel olur diye düşündüm. Renkli renkli. Ya o kadar insanın zevki değişiyor ki arkadaşlar. Bilmiyorum siz de öyle misiniz? Mesela çeyizimde tamamen düz aldım her şeyi. Sonra renkli şeyler ekledim falan. Çok değişiyor. O yüzden böyle doldurmayın evi. Ben hala doldurmadım inanın. Ya benim evde dolap da çok ama dolaplarım full boş neredeyse. Mutfak dolaplarımdan bahsediyorum ve artık biraz daha böyle sade olsun istiyorum. Az ürün olsun istiyorum. O yüzden beni rahatsız etmiyor. Şu Zwilling'den birkaç ürün aldım. Bunun kaplarını biliyorsunuzdur. Instagram'da influencer çoğu arkadaşımız paylaşıyor. Ürünleri bozmayan, bayatlamayan meyveleri, yemekleri, kapları. Hala alıp almamakta kararsızım. Çünkü ben günlük alıyorum yemekleri, meyveleri yiyip tekrar bittikçe alıyoruz. Her gün Burak'ın işine göre evde yemiyoruz çünkü. O yüzden o kaplar konusunda kararsızım. Ama güzel ürünleri vardı. Mesela şunları bayağıdır istiyordum. Ve aldım direkt. Bakın. Böyle meyve tabakları çok güzel olur. Klasik yoğurt bile koyabilirsiniz. Meyve koyabilirsiniz. Smoothie tabakları yapabilirsiniz. Çok amaçlı kullanılabilir. Yine aynı şekilde çift camlı şu minik kahve bardaklarından aldım. Çok şık görünüyor. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Bunları gerçekten çok beğendim. Bir de bıçak aldım. Doğru. Bakın şöyle şu meyve bıçaklarından aldım. İhtiyacım var mıydı? Bilmiyorum ama çok güzel <laughs> göründü gözüme. O yüzden bunu aldım. Zara Home'dan aldıklarımı. Ne aldım ben? Bunu da yine mesela bakın ya çamaşır odama ya da bunu işte üst mutfağa koyabilirim. Hani bulaşık süngerim ve direkt çok sade, renk olarak da çok uyar diye bunu da Zara Home'da görünce beğenemedim. Duramadım. Zara Home'da gördüğümde duramadım ve direkt aldım. Çok güzel görünüyor. Önde olanı da vardı, yanda olanı da vardı. Bence aşırı şık, sade. Benim mutfağıma da uyar. Gördünüz mü? Bir sürü sabunluk almışım ve evde de var. Başka? Şunları aldım Zara Home'dan. Bakın şöyle klasik. Sadece rengi güzel diye aldım.
Çocuklar ağlıyor. Aldıklarınızı unutuyorsunuz değil mi? Ben unutuyorum yani. Daha ki dün aldım. Ama unutmuşum. Şöyle Zara Home'dan güzel bir misafir banyosuna şu çöp kutusunu aldım Zara Home'dan. Çünkü bunun zaten sıvı sabunluğunu eski evimde kullanıyordum. Tepsisini falan. Direkt bunları hala bu banyoma çok uyacağı için direkt şu çöpünü de ekleyerek aldım. Hala var, hala bulabilirsiniz. Çok şık duruyor. Ve orası sürekli kullanılmayacağı için siyah olmasında da bir sorun yoktur diye düşündüm. Çok güzel bakın. Alınır. Sırf bunun için alınır. Linens'ten yine aşağıya misafir banyoma şöyle görünce aklıma geldi. Zorunda mıydım? Hayır. Gerek var mıydı? Çok. Yani kişiden kişiye değişir ama çok güzel olacağını düşündüm. Buna havlularımı sıralayacağım. Aynı siyahlıkta, matlıkta. O yüzden bunu aldım minik. Linens'ten iki tane banyo paspası aldım. Zara Home'da, Chakra'da, bir sürü ev mağazasında baktım. İstediğim gibi yoktu. Chakra'da falan fiyatlar uçmuş. Daha çamaşır sepeti de aldım onu ama onu yukarıda kullanıyorum. Hatta Ikea'dan büyük böyle tekerlekli işte servis arabası falan aldım. Onları Instagram'dan paylaştım. Beni takip ederseniz oradan anlık da paylaşıyorum. Mesela şu an göstereceğim birazdan. Şurada bir sürü açılmayı bekleyen kargolar var. Onları Instagram'da açacağım. Instagram'dan takip ederseniz anlık olarak her şeyi görebilirsiniz. Krem olanını bizim ebeveyn banyosuna Gülgülerden aldım bu arada bunları da. Şöyle beyaz olanı da aşağıya misafir banyosuna aldım. Beyaz ama ben böyle banyo halılarında, paspaslarında çok şeyi sevmiyorum. <coughs> Peluş peluş, hani böyle ayağınıza doluyor, çok kirli görünüyor. O yüzden böyle daha çok ince, yere yapışan, kaydırmayan paspasları sevdiğim için bunları aldım. Çok beğendim. 1000 lira falan. Yani Chakra'da paspaslar 2000 liraydı. 2 al bir öde var ya da yok muydu bilmiyorum. Chakra'da bayağı yüksekti ama model olarak da beğenemedim. O yüzden Gülgülere bakabilirsiniz. Pip Studio falan da satıyor bilmeyenler için. Her şey var. Sonra son olarak bunu almayı gerçekten bekledim. İnanılmaz bir şey.
Şu Ateyler Rebul'un klasik İstanbul kokusunu aldım ben. Ya İstinye Park'ta falan tuvaletlerde sıvı sabunlar bundan o kadar güzel kokuyor ki, o kadar kalıcı ki. Yani girdiğim yerde Ateyler Rebul mu diyorum buradaki. Çok mis kokuyor yani ve kolay kolay çıkmıyor. O yüzden sabununu aldım, mumunu aldım. Bir de oda kokusunu aldım. Buraya koyacağım girişe ve böyle tüm ev kokacak diye düşünüyorum. Şöyle çok güzel de bir paket yaptılar. Bunu Instagram'dan açayım istiyorum. Şöyle sabunlar da koydular denemem için. Bittikçe de alırım. Hem dekor amaçlı hem de kokusunu gerçekten çok sevdiğim için bu markayı tercih ettim. Her yerim eşya oldu şu an size bir gösterebilsem. Fena. Böyle Rossmann'dan aldıklarımı göstereyim. Rossmann'ı çok seviyorum. Yani Rossmann'da boş boş gezmeyi de çok <laughs> seviyorum. İlla ki bir şeyler alıyorum. Zaten Domol ürünlerini duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Kireç çözücüsü, şu renk ayırıcı mendilleri benim favorim. Sonra şöyle ayağıma ayakkabı <laughs> vurmuştu. Sudan etkilenmeyen şey aldım. Yara bandı. Şunlar çok iyi oluyor cam ocaklarda. O yüzden bunu aşağıya mutfağa koyacağım. Direkt böyle veya evi temizlerken de biz bunu kullandık bu arada. İnşaat temizliği yapacaksanız bunu mutlaka alın. Çizmeden çok güzel bir şekilde temizliyor. Böyle bir şey tercih etmiştim. O tabii bayağı kötü oldu evi temizlerken. O yüzden yenisini söyledim, aldım. Halılarım, koltuklarım, her şeyim bembeyaz olduğu için şunu ilk kez deneyeceğim. Fırçalı halı leke çıkarıyor. Böyle direkt fırçalıyorsunuz dökülen yeri. İlk kez deneyeceğim ama görmüştüm Instagram'da, o yüzden bir denemek istedim. Sonrasında şu Domol'un leke çıkarıcısı. Burak'ın böyle iş kıyafetleri bayağı lekeli olduğu için leke çıkarıcı aldım. Şunlar da mis gibi kokuyor. Bu yeni çıkmış sanırım. Sarısını alıyordum sürekli. Kalıntı ve kire karşı güçlü. Direkt böyle köpüğü sıkıyorum. Annem de çok seviyor. Ona da 2-3 tane aldım. Sıkıyorum ve tertemiz oluyor. Bilekliğim de koptu. Ne yaptım da koptu. Leke canavarı, meyve ve içecekler. Bu da Eliz olur da koltuğa bir yere dökerse veya üzerine dökerse çıkarabileyim diye şöyle minik bir şey aldım. Ve şunlar. Bazen böyle tatile giderken krem bir şey götürecek oluyorum. Bulamıyorum evde. Bitmiş. Bunlar böyle bir de kapaklı bakın. Bunları aldım ve bu kadar. Sağ tarafta gördüğünüz şeyler kargolar açılacak. Zara'dan aldıklarım ama artık onları da burada çekmeyeyim. Onu da Instagram takipçilerime göstereyim istiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Ev vloglarımı, ev alışverişlerini seviyorsunuz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.